Arkadaşlar bugün Squid Game beştaş sipariş vermiştim ve geldi. Ee, yani dört güne falan geliyor. Şimdi oynamayı deneyeceğim. Sonra kameraman oynayacak. Çık çık hadi. Çık. Çık adamdan çık. Evet.
O şey. Şuradan göreyim. Kapattım.
Evet. Hayır.
Yapamadın.
Hayır yaptım.
Hayır.
Bir alıyorsun ilk önce, sonra üç alıyorsun. Bunu kenara koyuyorum şimdi. Üçlerde, üçlerde öyle oluyor.
Hmm. Ha sen ikidesin sanıyorum ya.
Hayır, üçteyim ben.
Ben kameramanım. Hadi bir dahakine ben oynayacağım.
Tuttum tuttum.
Bu videoyla birleşik yapalım bence benimkini.
Evet.
Bir. Tamam.
Kameraman Erva oynayacak. Sabahtan beri pakete koymaya çalışıyorum. Tamam, açabilirsin. Dök. O yeşil çıkmıyor. Bravo.
Senin ben.
Tamam, çıktı çıktı. Tamam, çıktı çıktı tamam.
Çıkmıyor.
Ver. Ver. Tut şu kamerayı. Tok tok. 보십니까? 구마입니다. 들어오세요.
Tamam sen bir tut.
Kuma. Aa, çıktı çıktı.
Hı.
Çıkardık sonunda.
Oo, korkuyorum.
Tamam. Evet, oynayamazsam.
Senin iki, iki kere falan yapmıştın.
Yo.
Yanınca. Evet.
Evet, hadi başlayalım. İçinde kum var bu arada.
Evet.
Evet. Bir hakkın gitti. İki hakkın da gitti.
Son hakkım.
Son hakkı da gitti. Son bir hakkı kaldı. Sıfır hakkı yani. Şu an sıfır hakkı var. Bir daha elenirse olmaz artık.
Oo çok iyi.
Ben hepsini bitirdim. Evet. Hepsini topladı. Ya bir yanlış <coughs> yaptı. Onu da saymıyoruz.
Şunu şöyle koyacağım, deneyeceğim ama.
Hayır, olmaz öyle. Zaten tutamadı hiç. Olmadı. Tamam. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Duyuyorsun sesi. Bunu size nereden, Trendyol'dan aldık. Üç boyutluyla yazılmış. Gerçekten ucuzdu, yüz elli lira falan. Doğum günü hediyesi.
Ucuz yüz elli lira mı?
Evet, bunlar yüz elli lira ve gerçekten çok ucuz bence. İçinde hem de kumlu. Gerçekten çok güzel. Şimdi bunu çiz çekme amacımız şimdi size göstermek.
Aa, burada ne buldum?
Eğer siz böyle sus sus.
Arkadaşlar burada ne buldum?
Şimdi siz böyle bir eşya almak istiyorsanız mesela yapmanız gereken şey var.
Böyle bir şey alacaksınız, ucuzunu arıyorsunuz. Böyle ne yapız mesela ne yapabilirim, ne yapabilirim, ucuzunu nasıl alabilirim falan filan derseniz, yani böyle bilgilendirme amaçlı yaptım bu videoyu. Beğenirseniz çok mutlu olurum videonuzu. Beğenirseniz derken yani videoyu beğenmenizi istemiyorum. Ya, beğenebilirsiniz. İstediğiniz gibi ne yapıyorsanız yapın videoya.
Yani ister beğenin ister beğenmeyin, size bağlı.
Evet. Gönlünüzden ne koparsa. Ee, bir sonraki videoda şunları göstereceğiz. Evet, şimdilik bu kadardı. Umarım bilgilenmişsinizdir. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Like atıp abone olun demeyeceğim. Gönlünüzden ne koparsa. Görüşürüz.